Merhabalar sevgili YouTube annem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine sizin karşınıza bir açılım daha beraberiz. Açılımımın adı ilk 10 gün. Yani bizi ilk 10 gün boyunca bizi her konuda neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, para, pul da neler bekliyor bize bakalım. Ama emeğe saygı diyerek beni abone olup takip ederseniz, abone olursanız ve yorumlara katılırsanız çok çok mutlu edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü emeğe saygı alma verme arkadaşlar. Yani ben emeğe saygısızlığa tahammül edemiyorum maalesef. Aksi takdirde bu açılımlarım hiçbiri bana abone olmayıp insanlara değil arkadaşlar. Sadece abone olup yorumlara katılıp beğeni yapanlar için. Şimdi lafı uzatmak istemiyorum. Öncelikle iş ve paradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bizi iş iki tane ayrı desteden açtım bu arada. Birisi benim her zamanki gibi pembiş kartım, klasik tarot. Birisi de yeşil kartım, tayin tarot kartını, yani ışık kayında. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere kılıç üçlüsü ve kupa dörtlüsü der ki bizi bu hafta 10 gün içinde iş, kariyerde, parada biraz olumsuz olayların beklediği dikkat veriyor arkadaşlar. Uyarı veriyor. Yani bazı insanlar tarafından güvenmememizi söylüyor. Bizi böyle kılıç üçlüsü gibi kalbimizden vuranlara maalesef yani dikkat edelim. Her yüzü güleni dost bilmeyelim arkadaşlar. Herkese kefil olmayalım. Herkese yani hele bu devirde güvenmeyelim. Parada pulda işte diyebilirler sana bu ay zam yapacağım, işte seni bu ay yükselteceğim gibi gibi. Bu ilk önümüzdeki 10 gün süreçte biraz bize riskli şeyler bekliyor arkadaşlar. İnanmayalım. Herkese inanmayalım. Yani şu 10 gün içinde işte, parada, kariyerde herkese inanmayalım arkadaşlar. Yani bu iki kartım bunları anlatır. Yani bu konulara dikkat edelim. Biraz uyarı verdi. Gelelim eğitime. Arkadaşlar eğitim gayet güzel çıktı. Denge kartım ve para şövalyesi çıktı arkadaşlar. Yani pardon, para şövalyesi mi? Para prensi çıktı arkadaşlar. Bu İlk 10 gün içinde eğitimde gayet dengeli olacağız eğitimde. Yani kurs olur, normal okul olur arkadaşlar. Yani tabii normal bir ortaokul olsun, ne bileyim ben hani genellikle yetişkinler veya benim gibi belli bir yaşa gelen olgun insanlar da seyredebiliyor veya küçükler de seyredebilir arkadaşlar. Yani sakıncası yoktur. Yani bu hafta bizi gerçekten eğitimde çok olumlu, güzel haberler bekliyor. Olaylar var yani eğitimde dengeli, gayet güzel, gayet düzenli olaylar var arkadaşlar. Yani her konuda, sınavlar konusunda olabilir, öğretmenlerimiz konusunda olabilir. Yani dediğim gibi arkadaş çevresi konusunda olabilir. Yani eğitimde bizi gerçekten mesela örnek vermek gerekirse bir sınava girdik değil mi? Yani sınava, herhangi sınava. Sınavda gerçekten başarılı bir oranla puan alacağımızı söyleyebilirim. Bu 10 gün içinde gerçekten eğitimde gayet düzenli, olumlu olaylar bizi bekliyor. Evet, sağlığımıza geldiğimiz zaman dünya kartı ve ay kartıyla arkadaşlar, dünya kartı hastalığımız var ise eğer, yani bir olumlu, gerçekten güzel bir olay. Ay kartı, evet, sezgileriniz çok çok kuvvetli. Rüyalarınızda bazı şeyler görebilirsiniz. Yani sağlık anlamında ya ben ameliyat oldum veya olacağım. Sonucu nedir, neticesi nedir ya da nasıl bir doktora gitmeliyim. Arkadaşlar gayet 10 gün içinde sizi gerçekten sağlık anlamında güzel sürpriz gelişmeler de bekliyor. Hiç ummadığınız şekillerde, yerlerde birileri tarafından bir yani işte filanca doktora git, filanca hastanede şu doktor var, şifa bunun elinde deyip de gerçekten şaşırabilirsiniz. İlk 10 gün içinde gerçekten olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Eğitimde olduğu gibi güzel sonuçlar olacak yani. Sıkıntı yok bu eğitimde. Eğitimde demişim, pardon, sağlıkta. Bakalım aşkta bizi ne bekliyor? Kupa şövalyesi ve kılıç yedilisi. Arkadaşlar bize ihanet edip kaçıp gidenler, bize gerçekten arkamızdan vuranlar kişiler Ani bir dönüşle kupa şövalyesine bu ilk 10 gün içinde bize bir geri dönüş, bir eylem adımda bulunacak. Evet, kendisi de kaçmış gitmiş ama mecburi bir gidiştir arkadaşlar. Ama siz sevmiyor anlamına gelmez. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu gidenlere güle güle, yeni cici <laughs> kupa şövalyelerine hoş gel arkadaşlar. Yani yeni insanlar da bu 10 gün içinde tanışma, tanıştırılma herhangi bir cemiyette, ortamda olabilir. Yani iş aslında baktığım zaman şöyle bizi neler bekliyor iş, kariyer, parada dediğimiz zaman güzel, olumlu şeyler. Sadece işte kariyerde ve parada biraz yani diğerlerine nazaran iyi çıkmadı, olumlu çıkmadı. Dikkat veriyor, uyarı veriyor. Güvenip kimseye para verme. Güvenip kimseye imza atma. Yüzüne gülen de dost bilme diyor. Yani uyarı veriyor kartım. Yoksa böyle kupa dörtlüsü gibi kara kara düşünürsün. Dünyaya küsmüşsün, hayata küsmüşsün. Birazcık relax ol, sakin ol. Bakın elimden geldiğince rehberlik yapıyorum. Bütün konuları aydınlatmaya çalışıyorum. Bugün de açılımım neydi? Önümüzdeki ilk 10 gün içinde sizleri neler bekliyor? Elimden geldiğince sizleri uyarmaya çalışıyorum. Rehberlik vermeye çalışıyorum. Herkese güvenmeyin arkadaşlar. Özellikle iş, parada, kariyerde. İşte sana zam yapacağız. İşte senin kariyerine yükselteceğiz. Yani şu ilk 10 gün içinde yani dikkat edin. Sağlığa da geldiğim zaman sağlık zaten dünya kartıyla tamamlamak, bütünlenmek, yarım kalan ne varsa. Mesela benim hastalığım vardı. Ben derken yani ben kendimden bahsetmiyorum, sizlerden bahsediyorum. Ya benim işte tedavim ne olacak? Yarım mı kalacak? Hayır, yarım, yarım kalmayacak. Dünya kartı başarı, başarı, müjdeli sürpriz gelişmeler arkadaşlar. Eğitimde yine denge, başarı, yükseliş. Bakın yani para prensi, yani küçük adımlarla da olsa bir başarı, olumlu bir sonuca varacaksınız. İlk 10 günde bu sağlıktır. Zaten şeyi söyledim. Eğitim pardon, sağlığı zaten söyledim. Aşka da geldiğim zaman gidenlere güle güle, gelenlere hoş gele. Ama eski de gelenler olmayacak mı? Tabii ki olacak. Bin pişman. Yani evet, kaçıp gitmiş, sizi terk etmiş üçüncü kişi veya kişiler tarafından veya olaylar tarafından, ama sizi hala seviyor, hala bir aşkla, arzuyla beslediği için. Ama dediğim gibi yeni de bir kupa şövalyesi, yani yeniler de gelecek arkadaşlar. Ama yeniler şöyle, Hiç tanışmayanlar için, yani yeni ilk defa tanışanlar için bu o kişinin geçmişindeki yaralanma, yani kupa demişim, kılıç yedilisine, yani o kendisine daha önceden yapılan ihanetler, aldatmayı gösterir arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar toplu kolektiftir, bireysel değildir. Bireyselde daha iyi anlaşılır. İyi ki de varsınız diyorum. Hepiniz saygıyla, sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir dahaki açılıma kadar görüşmek üzere. See you. Good night.